Sakıp Sabancı'yı beş dakikada nasıl ikna etmişler? Etkili açılış tekniğiyle. Peki bu teknik nedir ve nasıl uygulanır? Hemen anlatayım. Ahmet Durul isminde bir reklamcı zamanında Sabancı Holding'in işlerini almak istiyormuş. Araya birilerini koyarak zor bela Sabancı'yla bir randevu ayarlıyor. Kendisi ve arkadaşları bu randevu için harıl harıl çalışmaya başlıyorlar ve ortaya kocaman bir klasör çıkıyor. Çok fazla detay içeren. Yine görüşmeyi riske atmamak için kendileri Sakıp Sabancı'nın tarzını iyi bilen birine bu çalışmaları gösteriyorlar. Ve nasıl işe yarar değil mi diyorlar. Karşı taraf diyor ki bunların hiçbiri Sakıp Bey'in ilgisini çekmez ve öyle uzun uzadıya da bir vakit ayırmasını beklemeyin. Ahmet Durul diyor ki adeta beynimizden vurulmuşa döndük. Kısa süreli şoku atlattıktan sonra sorduk. Peki onun ilgisini çekecek olan nedir? Onun ilgisini çekecek olan tek şey Koç Holding'ti. Koç Holding'le ilgili söyleyeceğiniz her şey onun radarına girer. Peki Koç Holding'le ilgili ne söyleyelim? Artık onu bilecek olan sizsiniz. Çünkü reklamcısınız. Ben size tüyoyu verdim. Görüşmeye bir iki hazırlık daha yaptıktan sonra gidiyorlar. Sakıp Bey içeri giriyor. Gözü kapıda gidecek gibi ve isteksiz bir şekilde şöyle diyor. Evet, sizi dinliyorum. Kendileri diyor ki Sakıp Bey, biz reklamcıyız. Çok fazla çalışma yapıyoruz. Araştırmada işimizin bir parçası. Size bir araştırmadan bahsetmek isteriz. Araştırmanız ne ile ilgili? Araştırmamız Koç ve Sabancı Holding'i karşılaştıran bir araştırma. Ya öyle mi diyor. Ne buldunuz? Biz şu an Koç ve Sabancı gruplarında çalışmayan nitelikli insan kaynaklarına e, gittik ve dedik ki eğer imkanınız olsaydı hangi grubu tercih ederdiniz? İşte şu kadar oranda Koç Holding önde çıktı. Ya öyle mi? Başka ne var? Şu an Koç ve Sabancı gruplarıyla çalışmayan tedarikçilere gittik. Eğer imkanınız olsaydı hangi grupla çalışmak isterdiniz? İşte şu kadar oranda yine Koç Holding önde çıktı. Biz bunları söyledikçe Sakıp Bey'in ilgisi yükseldi ve başka ne var, başka ne var demeye başladı. Yine biz soru ve cevaplarımızı anketteki tekrarladık. Çalışma bittiği zaman, sunumumuz bittiği zaman Sakıp Bey bize döndü. Kendisine has üslubuyla şöyle dedi. Yahu adamlar her konuda önde. Peki şimdi ne yapacağız? Biz de dedik ki işte Sakıp Bey, biz bunun için varız. Yani reklamcıyız, markaların imajlarını güçlendirecek çalışmalar yapıyoruz. Dilerseniz size de örnek işlerimizden ve sizin için düşündüğümüz çözümlerinizden bahsetmek isteriz. Öyle deyince tabii dedi, görmek istedi, bize gerekli zamanı ayırdı ve biz orada Sakıp Bey'le başarılı bir görüşme yürüttük. Ardından bizi alt müdürlüklerine yönlendirdi. Bu konuyla ilgili reklam ve benzeri müdürlüklerle de görüşmeleri başarıyla tamamladıktan sonra Sabancı Holding'in işlerini aldık ve yapmaya başladık. Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Bakın, etkili açılış tekniğiyle, yani görüşmenin başında karşı tarafın ilgisini çekecek şeyleri ve ana faydaları öne koyacak şekilde bir başlangıç yapıyorlar. Bu işte etkili açılış tekniği oluyor. Bu etkili açılış tekniğini kullandığımızda karşı tarafın ilgisi yükseliyor, motivasyonu yükseliyor ve bize ayıracağı vakit artıyor. Biz asıl ürün ve hizmetlerimizle ilgili nitelikli unsurları, kaliteyi içeren unsurları orada anlatma imkanı buluyoruz. Yani bize ayrılan o geniş vakitte ve karşı taraf bizi yüksek bir ilgiyle dinlerken asıl işlerimizin iyi taraflarını, şirketimiz ve işlerimize ait olumlu tarafları anlatma imkanı buluyoruz. Bunları da zaten anlatabildikten sonra satış çok daha kolaylaşıyor burada. Muhatabınız ister KOBİ olsun, ister holding olsun hiç fark etmez. Nihayetinde karşınızda bir insan var. Ona sunum yapıyorsunuz. Etkili açılış tekniğiyle onun ilgisini çektikten sonra asıl meramınızı anlatacak unsurlara geçme imkanı buluyorsunuz. Karşı taraf size böyle bir alan tanıyor. Satış çok emek yoğun bir uğraş. Duru bir bakış açısıyla bunlara dikkat ederek görüşmelerinizi bu şekilde yapılandırırsanız satışların işe dönme oranı çok çok daha fazla artacaktır. Bu konuda mutabıksak yeni bir videoda bir araya gelene kadar hepinize keyifli ve bol satışlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.